Açız! Bize yemek verin! Karnımız aç, çalışmayacağız!
Antik Mısır'da tarihteki ilk grev işçi sınıfının tarihi sanıldığından çok daha eskidir. Bugün hak arayışı dediğimiz şey, binlerce yıl önce de vardı. Tarihte kayıtlara geçmiş ilk grev, yaklaşık milattan önce bin yüz ellili yıllarda, Antik Mısır'da gerçekleşti. Bu olay, Firavun üçüncü Ramses döneminde yaşandı. Grevi yapanlar kimdi? Bu grevi yapanlar genelde, köleler olarak anlatılır ama bu tam olarak doğru değil. Bunlar, Krallar Vadisi'ndeki Firavun mezarlarını yapan taş ustaları, heykeltıraşlar ve işçilerdi. Devlet için çalışan, maaşlarını tahıl, bira ve yiyecek olarak alan emekçilerdi. Yani bunlar, dönemin koşullarında ücretli işçilerdi. Bu işçiler Deir el-Medina adlı bir işçi köyünde yaşıyorlardı. Sorun ne zaman başladı? Bir süre sonra devlet, bu işçilere verdiği maaşları geciktirmeye başladı. Günler geçti, ödeme yok. Haftalar geçti, yine yok. İşçiler ve aileleri aç kalmaya başladı. Bunun üzerine işçiler, tarihte ilk kez örgütlü bir şekilde işi durdurdu. Grev nasıl yapıldı? İşçiler, mezar yapımını bıraktı. Tapınakların önüne oturdu. Yetkililere şu mesajı verdi: açız. Bize hakkımız olan yiyecekleri verin. Bu, tarihte kayda geçmiş ilk toplu iş bırakma eylemidir. Sonuç ne oldu? Devlet, grevi görmezden gelemedi. Depolardan tahıl çıkarıldı. İşçilere maaşları ödendi. Grev kısmen başarıyla sonuçlandı. Bu olay bize şunu gösteriyor, işçi sınıfı, daha ilk ortaya çıktığı andan itibaren hakkını aramayı da öğrenmişti. Bugün grev dediğimiz şeyin kökleri, binlerce yıl önce Antik Mısır'da atıldı. Bu kanal boyunca, işçi sınıfının sessiz bırakılmak istenen ama hiç susmayan tarihini birlikte inceleyeceğiz. Daha fazlası için kanalımızı takip etmeyi unutmayalım. Senin tarihin.